Eşref Rüya dizisinin tutkunları hepinize merhabalar. Ortalığın toz duman olduğu, kalplerin durduğu ve nefeslerin tutulduğu o son final sahnesinden sonra herkesin aklında aynı soruların dolaştığını biliyoruz. Kadir gerçekten öldü mü? Nisan diziye veda mı ediyor? En önemlisi de Hıdır ve Eşref arasındaki o büyük DNA gerçeği ne anlama geliyor? Çarşamba akşamlarının zirvesine demir atan, reyting rekorları kıran dizimizde yaşanan bu kaotik olayları sizler için en ince ayrıntısına kadar analiz ettik ve ortaya şok edici gerçekler çıktı. Öncelikle yüreklere su serperek başlayalım. Dizinin reytingleri bu denli yüksekken ve senaryo tam açılmışken başrol vedası beklemek yanlış olur. Özellikle sosyal medyada dansıyla bir fenomene dönüşen, izleyicinin sevgilisi haline gelen Kadir karakterinin fişinin çekilmesi imkansız. Sadık abi cinayeti sonrası Eşref'in kurşunlarına hedef olan ve kalbi duran Kadir, yoğun bakımdaki o zorlu yaşam savaşını kazanacak. İyileşme süreci biraz sancılı olsa da Kadir ayağa kalkacak ve dizideki dengeleri değiştirmeye devam edecek. Aynı durum, sahne ışıkları altında hain bir saldırıya uğrayan Nisan için de geçerli. Eşref'in kollarında yığılıp kalan Nisan, sevenlerini korkutsa da o da hayata tutunacak ve kesinlikle diziye veda etmeyecek. Asıl kıyamet ise hastane odalarında değil, Hıdır'ın eline geçen o zarfın içinde kopuyor.
Fragmanlarda hepimizi şoke eden o sahneye, Hıdır'ın DNA testi sonucuna odaklanalım. Raporda Eşref'in Hıdır ile bir kan bağı olmadığı, asıl oğlunun Kadir olduğu gerçeği yüzüne çarpılıyor. Peki bu ne kadar doğru? Senaryo bize görüneni mi veriyor yoksa büyük bir illüzyonun içinde miyiz? İşte burada dikkatli izleyicilerin gözünden kaçmayan o detay devreye giriyor. Bizim analizimize göre Eşref kesinlikle Hıdır'ın öz oğlu.
Ancak gölgelerdeki büyük düşman İhtiyar oyuna çok sert bir giriş yaptı. Hıdır'ın geçmişte "beni evladımdan ayırdılar" dediği o büyük güç, laboratuvar sonuçlarına müdahale edebilecek kadar tehlikeli. İhtiyar Hıdır'dan intikam almak için kusursuz bir plan işliyor. Hıdır'ın gerçek oğlunu reddetmesini ve düşmanı sandığı Kadir'i oğlu zannederek onu korumasını istiyor. Hıdır elindeki sahte rapora inanıp Kadir'i korumak için Eşref'i karşısına alacak ve baba oğul arasındaki bağlar kopma noktasına gelecek. Bu da ihtiyarın onları birbirine kırdırma planının en büyük parçası. Gizemli düşmanımız ihtiyarın diziye fiziksel olarak dahil olmasıysa an meselesi. Reytinglerin başarısı sebebiyle bu gizem biraz daha uzatılsa da muhtemelen 28. bölüm civarında ihtiyarın kimliği ifşa olacak ve kartlar yeniden dağıtılacak. Bazı teoriler ihtiyarın Eşref'in babası olabileceğini söylese de asıl gerçek ihtiyarın geçmişte Hıdır ile olan husumetinde saklı.
Eşref ve Hıdır gerçeği ortaya çıktığında, yani Hıdır kandırıldığını anladığında yaşanacak yüzleşme dizinin tarihine geçecek. Sizce bu büyük manipülasyonu Hıdır ne zaman fark edecek ve ihtiyar rolünde kimi görmek istersiniz? Tahminlerinizi yorumlar kısmında bekliyoruz.
Eşref Rüya'nın en özel analizlerini kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.